1932 Kastamonu doğumluyum. Ben bu işe ağabeyim Ali Tekeli, ağabeyim Ahmet Tekeli ustalarımdır. Ben bu işe 1957'de başladım. 57'den bu yana devam ediyorum. Ağabeyimgil 1940'larda başlamışlardır bu işe. Ağabeyimin Ahmet Tekeli 1990'da vefat etti. Ali Tekeli ağabeyim 1993'te vefat etti. Ben hala devam ediyorum. Ali Tekeli ağabeyim en büyüğümüz, Ali Tekeli en büyüğümüz. Kendim çalayım diye saza başlamış. Fakat çalamamış, yapmaya başlamış. Ankara'da, Eskişehir'de öğretmen okullarına saz yapmış. Ağabeyim Ahmet Tekeli, yine köydeyiz. Ben o zamanlar 10 yaşındayım. Ben de tabii merak sardı bana da. Ben de çalmak istedim. Şu 10 yaşımdayken ağabeyimgilere bakarak çamdan bir saz yaptım. Onu güzel yaptım bakarak, tabii güzel olmadı da verdim bir arkadaşa. Ağabeyimgil burada öğretmen okulu vardı. Aşık Veysel'le beraber saz yaptılar. Ve devam ettiriyoruz yani bu işi. Ben kaldım yalnız. Devam ettiriyorum.
Vallahi benim oğlum var. Sefece'de elektrikçi. Geldikçe izin olduğu zaman bana yardım ediyor. Ama yapar yapmaz. Kurulmuş tezgah. Ben öldükten sonra yaparsa yapar. Onu bilemem yani. Merakı var. İlgilenen yok. Burada yok yani saz yapımında ilgilenen yok. Hep şimdi gitar, mitar, şununla bununla yani uğraşan çok. Sazı biz dut ağacından oyma yapıyoruz. Mesela <clears throat> teknesi duttur oyma. Sapı kayın, fırınlanmış birinci sınıf. Göğsü ladindir. Biz sazlara vernik, polyester atmayız. Biz el cilası, omlak cila yaparız. Şimdi o vernik ve polyester benim kafamca sesini bozuyor. Biz atmıyoruz. Israr ediyorlar, ben atmıyorum yani. Abim 1990'a kadar ben 35 sene çalıştım Ahmet Tekeli ağabeyimle ve ondan sonrasında her ikimizinki 10.000 tane saz vardır yani yapmış olduğumuz saz bu zamana kadar. Evvela kütüğü alırız. Dut kütüğünü alırız. Baltayla yüzünü açarız. Ondan sonra şeride verir. Yüzünü kalıba göre çizeriz. Şeritte yanlarını alırız güzelce. Ondan sonra Keserle her iki tarafını güzelce taslarız. Ondan sonra ispinişle düzeltiriz yanlarını ve orta yerini. Oymaya geçeriz. Keserle, biz keserle ve iskarpeleyle oyarız. Bizim sazlar böyledir. Hep bizim işimiz el işidir. Ondan sonra kuruduktan sonra sapını takarız. Ondan sonra göğsünü takarız. Oyma işi bir saz iki gün sürer. 2 gün sürer yani. Oyma işi 2 gün sürer. Ondan sonra kuruduktan sonra işlemeye geçeriz yani sazı. Kolunu, teknesini şeyden geçirdikten sonra, zımbaradan, şundan bundan geçirdikten sonra cilaya alırız. Cilası biter. Perdelerini bağlarız. Burgularını takarız. Tellerini takarız. Akortunu yapar. Asarız. Ondan sonra müşteriye göndeririz.
Kolay gelsin Bekir amca.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz biz de. Sağ ol. Teşekkür ederiz.
İnşallah saz dinleyeceğiz, saz çalacaksınız.
İnşallah çalacağız arkadaşımızla beraber.
Tamam, oldu.
Biz senin genç öğrencilerin olarak bir iki türkü çalacağız beraber.
Tabii, çok iyi olur. Biz de dinleriz.
Tamam. Bekir amcayı tanımam benim babamdan kaynaklanıyor. Babam Bekir amcanın kardeşiyle beraber hasbihal etmiş iki insan zamanında. Benim de ortaokul yıllarında bir bağlamam vardı. Tabii Bekir amcanın yapmış olduğu bir bağlama değil, İstanbul'dan alınma bir bağlamaydı. Tamir için geldik buraya. Bekir amca öyle tanıdım ben. Sonra diğer bağlamalarımızla da ilgili sorunlar olduğunda Bekir amca hep gelir olduk. Çok tatlı bir insan kendisi, onu da çok seviyoruz. İnşallah uzun yıllar daha bu meslekte devam eder, kalır. Bizler de, bizden sonraki nesil de tanısın istiyorum ben onu. Gerçekten Bekir Usta taviz vermeyen bir insan, bildiğim kadarıyla naçizane. Bağlamalarında Kapak kısmına cila sürmeyen, belki de bilmiyorum Türkiye'de tek insan mıdır ya da biz onu öyle biliyoruz. Bağlamanın gövdesinin şekil özelliği itibariyle de değişiktir. Şekli yani böyle daha nasıl diyeyim kavun tarzında şekil olarak anlatırsak kavuna benzer bir yapısı vardır bağlamanın gövdesinin. Ve işte cila sürmez, kendine has bir bağlama tipi vardır. Hakikaten nerede olsa tanınır herhalde Türkiye'de tekeli sazları. Kulaktan dolma diye tabir edebileceğimiz bir tarzda perdelerini çekiyor kendince. Bir ustalıkla, tabii o da ayrı bir ustalık. Sesleri tanıyor, kulağı var, sesleri tanıdığı için de rahatlıkla perdeleri çekebiliyor. Arada sırada da olsa Bekir amca'yı ziyarete geliyoruz. Sazlarımızla ilgili herhangi bir sorun olduğunda olmasa da onu ziyaret ediyoruz. Zaten merkezi bir yerde. Herkes de tanıdığı için onu sürekli gelir olduk buraya artık. Ey sevdiğim bir gün bana yar demedin, yar demedin. Ey sevdiğim bir gün bana yar demedin, yar demedin. Gece gündüz tenhalarda ağlayanım var demedin, ağlayanım var demedin, var demedin.